Güzel misafirlerimiz var.
We have very beautiful and exclusive visitors.
Belki medyadan takip etmişsinizdir.
Maybe you are following them from media.
Bu değerli kızlarımız, kardeşlerimiz hem ülkemizi hem de şehrimizi
Our valuable sisters, they represent our country, our city,
Dubai'de Dünya Paralimpik Olimpiyatlarında, oyunlarında başarıyla temsil etmiş ve bir kardeşimiz olimpiyat kotası,
Dubai, the World Olympic Games. Be successful.
Evet.
iki tane ne vardı hocam?
Olimpiyat A barajı geçildi. Bir tane de gitmeye garantiledi sporcumuz olimpiyat oyunlarına.
Evet. Onlar bizim ülkemizi ve bizleri başarıyla temsil ettiler.
They represent with success our country.
Belki görmüşsünüzdür.
They represented us.
Türk bayrağıyla beraber Samsunspor atkılarıyla resimleri çıktı medyada.
Maybe you saw them with
Ben bu güzel ziyaretleri için önce teşekkür ediyorum.
muffler from Samsunspor, also with Turkey's flag. And thank you for this visiting.
Ayrıca elde ettikleri başarıdan dolayı da hem annemiz de burada.
I mean, for this visit and for
Onlara annelik yapan, ablalık yapan, bir taraftan da hocalık yapan ve daha sonra da hocamızı ve sporcu kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
a person who has been like a mother, like a coach, like a sister to them, and our coach, our and sportmen, sportwomen.
Ve bundan sonraki yarışmalarda, spor hayatlarında da başarılar diliyorum.
And I wish all the best to them.
Allah yardımcıları olsun. Güzel bir alkış alalım. Evet, şöyle hemen şuraya geçelim hocam.
Esas çiçeğini takdim etsen.
Evet.
Hocama.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Bir alkışla uğurlayalım arkadaşlar. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Evet.
Ne güzel. Allah Allah.
Bravo be Mustafa.
Ne? Tekte. Benim!
Yeah!
Benim! Who's ball?
Yeah! Ahmet.
Evet!
Devam. Devam Ahmet. Devam. Devam. O da
Geldi!
Dikkat et. Dikkat et. Evet. Şimdi sağdan yap. Aferin. Sağa çevir. Sağa çevir. Ha.
You play as a Turkish player here, no?
Really important this. Really about this exercise. Really?
İyi bu be! Şimdi gol! Şimdi!
Biz burada 2-2.
Şimdi!
Arkamda.
Yalçın sen! Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yakına bırakma. Çok yakın.
İşte bu benim be! Yap!
Bravo Kubi.
Gelsin.
Ronaldinho.
Evet, bir dakika, bir dakika.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İnşallah sezon sonu
Goli. Bal, goli.
Ne var içinde? Kalsiyum, magnezyum alalım.